Cruyff gördü. Arda, Arda, Arda çalımını atacak. Harikasın sen. Şöyle. Aha geldi. Vallahi billahi geldi. Vallahi billahi geldi. Hepinize merhaba, Berke. Bugün saatte ne yapıyoruz? Bugün oyuna güncelleme geldi ve Player of the Week'ten büyük ihtimal Arda Güler geldi arkadaşlar. Çünkü Konami Türk ve Potov gösteriyordu. Başka kim olabilir?
Tayfur, Tayfur!
Arda Güler biliyorsun milli gururumuz. Sonunda doksan artıda girdi oyuna Real Madrid'de. Osasuna karşısında herhalde. doksan artı dörtte golünü attı. Ancelotti dedi. dört dakika yeter bana aslanım dedi.
Yani
Vay yavşak aslan.
Roger'ın kesti hocasına. Şöyle tık tüm ödülleri alalım. Yani golünü de attı. Hemen sözleşmeye giriyoruz. Bakalım gelmiş mi Arda Güler? <laughs> Şey Türk Arda ve Arda Güler gelmiş bir Ke Kerem Demirbay vardı arkadaşlar. Kafam gitti ya dedim. Ananı satayım dediğim.
Kanka benim şarj aletini gördün mü?
Aa, santrafor olarak gelmiş. Fırsatçı golcü. Ananı avradını. Ananı avradını süper yedek. Ulan bu adam oynatılır ha. Aa, fırsatçı golcü. Dış plase falan. Allah'ım ben hemen şuradan bir mec yatırıyorum. Bu Arda Güler'i çıkartmam lazım. Kerem dayıyı da çıkartacağım. Dayı seni de istiyorum.
Sexy on the cover.
Evet hemen şuradan yüz otuz M C aldım. Tam iki yüz olacak. İnşallah ikisini de çıkartabilirim iki topta. Hemen Arda Güler istiyorum. Hocam Arda Güler bak. Vallahi başka kimse istemiyorum ya. Arda Güler'i ver be. Lütfen be. Türkiye'nin lütfen. Arda abi e e vaka vaka e e. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Arda Güler. Arda Güler. Bakalım nereye gidiyoruz?
Elinin körüne giderim Safiye.
Abi şey gelmesin, güçlendirici istemiyorum bu sefer. Valla her hafta güçlendiriciyle oyuncu beklerim ama bu hafta istemiyorum. E sen kimsin, bilet mi? Ne, kim geldi ya? Dest. Hasbinallah, hasbinallah. Hocam bana Arda Güler verdin. Dest, mest, dost, dost falan ihtiyacım yok. Baya dayıyı verseydin daha iyiydi. Yanındaymış. Allah Allah. Hemen basıyoruz. Arda Güler istiyoruz. Arda Güler. Ulan güçlendirici potu geldi sanırım. Son gelme. Vallahi billahi. Oo dayı geldi. Dayı. Selamünaleyküm. Üf dayım be. Şov yaptı bu hafta, hat-trick yaptı biliyorsunuz. İlk hat-trick'ini yaptı. Dünya Kadınlar Günü'nde. <laughs> Kadınlara futbol oynayamaz dedi ve ceza yedi on yıl önce. Kadın maçı yönetti. Özelliklerine bakayım bir. Orkestra şefi. Yani fena değil. Bir şut gücü var işte. <laughs> Hat-trick yaptığı için o da. Bir yüz M C daha yatıracağım arkadaşlar hemen. Ve artık son paramı da yatırdım artık arkadaşlar. Valla ya varsa hesap değiştirmek istemiyorum be. Hesap değiştirmek istemiyorum. Kerem Demirbay'ı da başka zaman deneriz. Bak Arda Güler'e girdim çıktım, bu kadar.
Ya her şeyin arasına giriyorsun Rasim ya.
Ama şok oldum sen.
Amacım bu. Başka bir amacım yok. I want to Arda Güler. Arda Smile. Lütfen. Allah'ın adını verdim bak. Arda Güler'i var. Yemin ederim başka bir şey istemiyorum Konami'ye. Epic istemiyorum senden. Gelmedi mi? Allah kahretsin. otuz bir numara. Bisseck geldi.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Evet arkadaşlar geldik. Arda Güler'i tabii ki de hemen arkadaşlar. Aa Arda Güler.
Arda Güler'i çıkarttık arkadaşlar. Başkasına hesaptayız yine gene. Emirhan diye bir tane arkadaşımız verdi bana sağ olsun. Ama bu dizilişi sevmedim. Ben bir diziliş değiştirmem hemen. Ha bu iyi. Şuradan hemen Arda Güler gel kardeşim kadroya. Kimin yerine? Messi yerine. Yani bir Arda Güler mi Messi mi Emre Mor mu? Arda Güler. Gel forvet aga. Özelliğine bakalım, heyecanlıyım. Sol ayak. Türk, Türk, Türkiye vatandaşlık.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
İspanya, Madrid, fırsatçı golcü. Farkındalık doksan. Top sürme falan fena fena değil. Hızlanma doksan bir. Üf, denge seksen altı. Şut gücü biraz zayıf. Olsun olsun yine bitirecek. seksen yedi. Güzel güzel. Aslında F I biraz kötü arkadaşlar. Bir sol ayakla vuracağız. Yine dış plase mış plase var. Çalım falan var. Süper yedek. İkinci yarı soksak aslında daha faydalı olur ama olsun. Poto, Santrafor, fırsatçı golcü Arda Güler ile maça girelim. Devam. Ve rakip geldi. Gel sana Türk Arda Güler geldi lan. Hayır. Rahmet formamı giyecektim, bulamadım. Ahbap geldi. A B D iki. Gel buraya. Ahbap biz miyiz acaba? <laughs> Arap ama Arap isim vardı. Biz Arap değiliz.
İçtim şarabı.
Arda Güler yukarı bakıyor. Öf adamsın. Takım geri kalanını hiç umursamadı fark ettiyseniz. Aa Ferdi varmış lan orada. Bu sezon Ferdi ve Arda Güler aynı gün içerisinde ilk lig gollerini attılar. Her neyse bu bilgiden ne yapacaksınız artık.
Bana ne ama?
Rakip böyle. Rummenigge mi Arda Güler mi?
Sercan mı, Rooney mi?
Ve rakip başlıyor. Afrikalı Rummenigge başladı. Oo kasma var. Sıkıntı. Arda Güler böyle hızlanarak geldi. Arda Güler'le oynuyorum. Vay be. Uzun zaman uzun zamandan sonra be. Ricard. Koydu ayağa. Şöyle kaldır havaya. Sacha. Del Piero indirdi Arda Güler. Arda topu aldı. Oy harika pas. Neymar. Del Piero gelmedi. Aro indirirsin. Cannavaro. Attı Cruyff'a. Cruyff gördü. Arda, Arda, Arda Güler! Harika bir gol! Abi sen nesin ya? Oğlum burada Japon'a benziyor lan. Arda Güler Marsilya dönüşünü attı. Çaktı golünü. Gör Ancelotti dedi. Ancelotti. Ya git adamın doksan artı al. Adam sana doksan artı dörtü tıklatsın. Evet sana tıklatmadı da. Karşı kaleye tıklattı. Ama sana güzel bir cevap oldu. Bu top nereye gidiyor anasını satayım. Şu Allah ekber. Şu Michael yolla bakayım. Neymar. Neymar indirirse Del Piero. Del Piero bıraktı. Arda bıraktı. Bir daha Honums. Arda Güler. Arda Arda atıyor gollerini. Arda. Bu adam abi. Sen nesin? Sen muhteşem bir dedesin aga.
Ya çocuklar ya. Yine doğru ya.
Sana aşık oldum. Arda, ama hem adaşım bu arada bir isim Berke Arda. Yani mesela benim isimde olacaksın, kötü oynayacaksın ha. A Arda şey de vardı. Arda Turan. Hayır Rummenigge kaleci. Aha ne oluyor lan? Vur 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 vur. Tamam sakin sakin sakin. Arda Güler olmadı.
Şöyle şuraya atacak. Aha. Aha. Şöyle bir kontra. Kontra. Arda bana at dedi. Arda çıkardı. Ah be Arda. Biraz aha. Arda bak savaşıyor orada. Diyor ben Türk'üm diyor. Savaşırım diyor. Çinleri zamanında nasıl defnettik diyor. Çin kulesi şey yaptık diyor. Çin seti işaretledik. Ne al Oy! Ne alakaysa.
Abi Sergen'le bunun ne alakası var?
Biz niye tarihe girdik anasını satayım? O, yani Çin'le alakası yok konunun da neyse. İşte ama Çin Seddi'ni biz öldürdük. Cruyff bıraktı. Neymar'a. Neymar. Oy harika bir tiki taka. Tiki taka. Tiki taka. Holmes. Arda Güler'e ortası atacak. Arda gelmedi. Arda öldü.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şöyle. Anam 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 anam. Ferdi. Uzun, uzun zamandan sonra yine şeyle oynuyor. Arda abisini özlemiş yani. Bu zaten Türkçe konuşuyor. Çevir yapmayın lan buna. Arda'ya gelmedi. Aha Del Piero. Attı yolladı. Solundan geçecek. Ay pardon sağından. Çalımını atacak. Harikasın sen ya.
Abdestini aldın mı?
Ama Arda. Ya şimdi Ramazan Ramazan. Şey yapmamışsındır inşallah. Değil mi? Şöyle. Abi sen yapmadın tabii ki. Dedi ben yakından atmam uzaktan çaplarım lan dedi. Oğlum. Şov yapıyorsun Arda Güler'le. Hat-trick yaptı ilk yarıdan. Abi Arda Güler işte böyle bir topçu bak bak. Al. Geçen Icardi ile de böyle yapmıştım. Bakalım Arda bu sefer altı gol bekliyorum. Tek maçta altı gol.
Ebelik.
Arda Güler başlıyor. Bir santara gelir mi? Aga hadi yürüyün. Yürüyün. Hadi be Arda. Hmm. Olmadı. Aha. Aha. Aha geldi. Vallahi billahi geldi. Vallahi billahi geldi. Bir tık momentum yiyoruz gibi hissettim. Rakip artık topu çeviriyor. Arda Güler de öyle bir korktu ki. Ulan niye topu çeviriyorsun eşek? üç sıfır geridesin alt tarafı. Aha Holmes aldı. Bıraktı. Arda. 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 Hoca penaltı. Beşiktaş maçında vermişiz bu penaltıyı.
İbni Hakem ver şu penaltıyı artık.
Hop. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Cruyff. Hadi be. Yürü. Dörde gidelim. Dörde gidelim. Gidemiyoruz. Costa Türk hayır diyor. Dörde gidelim. Dörde gidelim. Hadi bu sefer geçtik. Cruyff araya kaçıyor. Cruyff bıraktı Arda Güler. Arda. Arda. Arda dört tıklatıyor. Abi. Tek maçta dört gol. Tek maçta dört gol. Arda Güler. Bu adam dünyanın en iyisi olacak aga. Bunu kafanıza yazın. Benden sonra şöyle orta saha tutalım bakalım. Olur mu? Olmazmış. Defans tutalım Cannavaro güzel. Bir, hadi artık atağa gidelim. Atağa gidelim. Arda beşi istiyorum diyor. Arda çok istiyor. Arda çok istiyor. Arda çok istiyor aga. Arda bak şuradan da geçer. Sen nereden geldin? Arda, Arda, Arda. Arda al bir daha. Arda kapış Sonali kim lan? Alt. Ulan ya. Güzel savaştım lan. Helal olsun bize. Helal olsun bize. Helal olsun bize. Helal olsun. Lan nereden geliyorsun sen de?
Kan Makaleli. Beyler atağa çıkalım. beş istiyorum, beş. Cannavaro. Attı ileri. Cruyff'cum bıraktı. Aga attı. Hadi be. Yürüyün be. Atarız lan. Atarız. Geri çıkar. Arda Güler beşe gidemedi. Aha. Del Piero. Attı şöyle. Hoca faul. Faulüm ver. Free atacağım bak. Ben mi kullanacağım abi diyeceğim. Arda Güler. Bıraktı Del Piero. Epe. Ve maç bitiyor. dört sıfır Arda Güler top evine alıyor. Lan bir tane daha top verin yanına adamın. üç artı bir attı. üç artı bir. üç artı bir ne kadar biliyor musunuz siz? Abi sen nesin ya? Eline ayağına sağlık. Sen bu vatan için çok şey yaptın Arda. Teşekkür ederiz. Öf, yine oynamışız. Derecelere bakalım. Tabii ki de Arda Güler birinci. Arkadaşlar bence Arda Güler bence çok güzel oynadı sanki o forvette. Herhalde O S'de de oynar. Fazla bakmadım özelliklerini, çaktırmayın. Ama O S'de herhalde fırsatçı golcü on numara diye oynar. Araya falan kaçar. Kendi hesabımı çıkaramadım. Siz çıkardınız bence oynatın. Videoda beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Arda Güler şerefine lütfen. Bak bu kadar dört gol attı. Neyse. Bay bay.